Deminden vallahi inşallah. Eylül hoş geldin. Demin açtım Eylül, yayın açtım demin ama şey oldu ya, sen söyle. Donuyor donuyor. Niye donuyor anlamadım. Evet erkencisin bugün. Haydi söyle seni nasıl sevdiğimi, haydi söyle. Deli gibi öldürdüğümü, haydi söyle. Yok değilim değilim. Yorgunum, çalışıyorum ya Eylül. Beğeni yaptın mı Eylül? İki defa tıklasana, beğeni yap canım benim. Teşekkür ederim. Çınar'ın odasına geldim. Maç varmış bugün. Aslında mutfağı topluyordum ya. Mutfağı topluyor. Ada demin dondu da ondan kapattım kuzum. Selam adam. Vallahi işte az önce de anlattım Eylül ya. Çalışıyorum ya 2 haftadır ben. <laughs> Vallahi Rus geldi, doğru söylüyor. Evet arkadaşlar, iki defa tıklayalım, beğenileri yapalım. Eyvallah. Ha, anladım adam. Aa, yemek yapıyorum 10 kişiye Eylül.
Sağ ol, teşekkür ederim Ada. Hadi arkadaşlar iki defa tıklayalım ekrana, beğenileri gelsin canlarım. Haydi söyle. Vallahi güzel işte, yiyorlar, beğeniyorlar. Yani öyle evde yaptığım yemek gibi öyle şey özel bir şey yapmıyorum. Bir çiftlikte çalışıyorum. Seni nasıl sevdiğimi haydi söyle. Kürşat hoş geldin. İyi akşamlar size de. Sağ olun, teşekkür ederim. İki defa tıklayıp da beğeninizi yaparsanız sevinirim. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha, hastasın ya onda. Beğeni yap da öyle git bari canım benim. Beğenileri yapın arkadaşlar. Beğeni yapmadığınız zaman akışa düşemiyoruz.
İkra hoş geldin. 9 yaşında. Damlam hoş geldin canımın içi. Güzel kızlarım geliyor yavaş yavaş. Arada bir Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, lütfen iki defa ekranı tıklayarak beğenileri yapalım. Hadi canlarım. Saat kaç oldu ya? Saat 8. 8.30'a kadar yapayım da bari. Damla burada mısın kuzum? Bak gördün mü? Evet canım ablam. Geri tıklayarak yani şunu sabitleyin damlamızı. Fahrettin hoş geldin. Başka yayına gidiyor. Vallahi anlamadım ki, hayırlı gece. Hoş geldiniz İhsan Bey. Teşekkür ederim. Abla seni çok seviyorum. Teşekkür ederim İkra. Ben de sizi seviyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yorgun gözüküyorsun. <laughs> Ha, nasıl anlıyorlar? Yorgun gözüküyorsun. <laughs> Ha, nasıl anlıyorlar ya? Ya vallahi anlamadım gittim. Gerçekten yorgunum. İşe gidiyorum. Vallahi anlamadım gittim. Gerçekten yorgunum. İşe gidiyorum. Ondan çok yoruldum. Yoruldum yorgunum. Fazla gidemem. Neler etti kahır beni, halim beni. Neler beni, zalim beni. Bu taraf aldım vallahi, bilmiyorum ne oluyor bu. İnternet de bu odada yani daha güzel çekmesi lazımken çekmiyor. Kardeşim selamlar. Çok yorma kendini. Enişteye selam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun İhsan Bey. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, beğeniler gelsin bakalım. Ekrana iki defa tıklayalım. Hadi canlarım benim. Bugün yayın donup duruyor. Niye donuyor? Beğeniler gelsin arkadaşlar. Elif, ne yazdın kız öyle? Beğeniler gelsin, beğeniler gelsin canlarım. Herkes beğenileri yapsın, hadi bakalım. Beğenin, evet doğru söylüyorsun vallahi. Herkes beğensin. Akışa düşmüyoruz ki Elif, akışa düşürmüyor. YouTube'da uyanık. Yayını düşürmüyor akışa. Abone olmayı unutmayın canlarım. Hoş geldin prensesim. Ay, donuyor ya arkadaşlar. Ekran donuyor. Bir daha donarsa kapatacağım. Bir daha donarsa kapatacağım. Donup duruyor zaten. Sinir oluyorum. Vallahi dondum. Akışa da düşmüyor zaten. Sinir oluyorum ya. Bir daha da donarsa kapatacağım. Daha da açmayacağım bugün. Evet arkadaşlar, ekrana iki defa tıklayalım. Beğenileri yapalım. Beğeni yaparsanız ona göre akışa düşüyoruz canlarım. Beğeni yapmadığınız için bakın akışa düşmüyor yayın. Ahmet Ensar Şimşek Çakar merhaba demiş. Adını niye bana söylüyorsun Ahmet? Senin adın o işte. Geri zekalı. Çöp. Attık seni çöpe.
Çöpe atılmasan yani ne olacak sanki? Akıllı akıllı yazsan. Ahmet Çöpü. Evet, sağ olun. Size de hayırlı cuma gecesinde hayırlar diliyorum herkese. Evinden, ocağında mutlu, mesut, hayırlı geçimler nasip eylesin Yüce Rabbim. Metehan hoş geldin. FB. FB tabii ki. Ekrana iki kere tıklayın arkadaşlar. Beğeni yapın diyor Damla. Doğru söylüyor. Ekran niye iki defa tıklanmıyor? İki defa tıklayın parmağınızın ucuyla ya. Zor bir şey değil ki. Bir zararı yok yani. Beğenmek parayla değil. Ücretsiz. Hakan ananla bacına git ona söyle. O işler onlar yaparlar. Evet, Fenerbahçeliyim ben de. Haydi söyle seni nasıl sevdim. Bakayım hele ya şurada kimse yoksa mutfağı da toplayıvereyim bari. Bir arada oturup durmayayım. Maç izliyorum diye bu şey yaptı. 2 dakika hemen baktı. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi toparladıydım ha. Telefon yiyorum. O yüzden mecbur istikamet değiştirmek zorunda kaldım.